Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, Kitab-ı Mübin'de o öyle bir kitaptır ki batıl ona ne önünden ne ardından hiçbir taraftan yol bulamaz. O Hakîm ve Hamîd tarafından indirilmiştir buyuruyorsun. Düşmanlık besleyenlerin hepsinin önümüzden, arkamızdan, sağımızdan ve solumuzdan verebilecekleri bütün zararlardan ömrümüz oldukça bizleri de muhafaza buyur ve Kitab-ı Azîz'ini koruduğun gibi bizim dinimizi, diyanetimizi de koru. Hiç şüphe yok ki o zikri, Kur'an'ı biz indirdik. Onu koruyacak olan da biziz diye ferman eden sensin. Düşmanlık besleyenlerin hepsinin önümüzden, arkamızdan, sağımızdan ve solumuzdan verebilecekleri bütün zararlardan ömrümüz olduğu müddetçe bizleri de muhafaza buyur ve zikrini koruduğun gibi bizim dinimizi de koru. Semayı her türlü şeytandan koruduk beyanı da senindir. Düşmanlık besleyenlerin hepsinin önümüzden, arkamızdan, sağımızdan ve solumuzdan verebilecekleri bütün zararlardan ömür bahşettiğin müddetçe bizleri de muhafaza buyur ve semayı koruduğun gibi bizim dinimizi de siyanet buyur. O cinleri, şeytanları Süleyman Aleyhisselam'ın emrinden çıkmamaları için gözetim altında tutardık buyuruyorsun. Düşmanlık besleyenlerin hepsinin önümüzden, arkamızdan, sağımızdan ve solumuzdan verebilecekleri bütün zararlardan ömür verdiğin müddetçe bizleri de muhafaza buyur. Kendisine farklı bir fehm ve anlayış lütfettiğin ve cinleri musahhar kıldığın Süleyman kulunu koruduğun gibi bizi de her zaman hıfzın altında tut. Allah'ım, yüce kitabında göğü de dengesini de kaybetmekten korunmuş bir tavan durumunda yarattık buyuruyorsun. O tavanı koruduğun gibi bizim dinimizi de koru.
Yine yüce kitabında gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona ağır gelmez. O öyle ulu, öyle büyüktür. Ferman ediyorsun. Düşmanlık besleyenlerin hepsinin önümüzden, arkamızdan, sağımızdan ve solumuzdan verebilecekleri bütün zararlardan ömür verdiğin müddetçe bizleri de muhafaza buyur. Ve semavat-ı zemini koruduğun gibi bizim dinimizi de koru. O kullarının üstünde de tek hakimdir. O üzerinize hareketlerinizi kaydeden hafaza meleklerini gönderir. Fermanı da senindir. Düşmanlık besleyenlerin hepsinin önümüzden, arkamızdan, sağımızdan ve solumuzdan verebilecekleri bütün zararlardan yaşadığımız müddetçe bizleri de muhafaza buyur. Ve siyanetinin altında aldığın kullarının içine de bizi de dahil eyle. Kelam-ı kadiminde biz dünya semasını kandillerle, yıldızlarla süsledik. Bozulup yıkılmaktan koruduk. İşte bu aziz ve alim, üstün kudret sahibi, her şeyi en mükemmel tarzda bilen Allah'ın takdiridir buyuruyorsun. Düşmanlık besleyenlerin hepsinin önümüzden, arkamızdan, sağımızdan ve solumuzdan verebilecekleri bütün zararlardan hayatta olduğumuz sürece bizleri de muhafaza buyur. Ve semayı koruduğun gibi bizi de koruyup kolla.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.